Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz Deren?
Bugün bu defteri yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün kuzenimiz bir sürü kitap getirmiş Deren'e, etkinlik kitapları ablam. Onun getirdiği şeylerle bunun içindeki bir etkinliği yapacağız. Kitapları göstermek ister misin?
Evet.
Bir tanesini göster. Çünkü çok uzamasın video. Sonra da bunu gösterelim. En üsttekini göster.
Arkadaşlar böyle.
Öyle başlıyor. Bunlar böyle etkinlik.
Evet.
Okuyacak annem. Ona göre Deren yapacak.
Evet. Arkadaşlar. Ta orada da var ama onlar başka.
Evet. Bir tane de yaptığı şeylere özel bir karne şeyi var. Onu vereceğiz. Yaren getirir misin karne şeyini? Böyle bir şey arkadaşlar. Eğer etkinlikleri Deren düzenli yaparsa ona bundan vereceğiz.
Arkadaşlar bakın böyle.
Ha, evet mesela 2 var. Burada elinle geçiyorsun. Hangisi Deren 2?
Bu.
Evet. Böyle etkinlikler arkadaşlar. 2'nin üstünden gidiyorsunuz mesela.
Evet.
Bu tarz etkinlikler var kitapların içinde.
Arkadaşlar bakın doğru yazıyor. Burada camdan bakmadan açmalıyım.
Evet. Onu söylüyor orada.
Bu buraya.
Evet. Böyle sorular var. O zaman geçelim bu kitabı göstermeye. Bu kitap en güzeli arkadaşlar.
Evet.
Bunları alayım mı? Tamam. Hop. Bundan da 4-5 tane var arkadaşlar. Şöyle.
Evet. Çok var.
Evet. Hemen bu kitabı gösterelim.
Açamıyorum.
Aç.
Arkadaşlar böyle.
Etkinlik kitabı arkadaşlar bu.
Bakın. Burada da okul var.
Bu okulun şuralarından kesiliyor. Sonra katlanıp okul yapılıyor arkadaşlar. Şöyle arkası kesilmesi için. Bunun da böyle buralarından kesip köpeğe ev yapıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Böyle değişik değişik etkinlikler var.
Aa.
Hepsini yaparken size video çekeceğiz.
Bakın. Buralardan kesiyorum.
Evet, bunların buradan kesip evi yapıştıracağız. Bugün biz bu etkinliği yapacağız.
Evet.
Evet. Kopar o zaman Deren sen bunu.
Siz koparın, ben koparım.
Tamam, ben koparayım, gelelim. Evet, kopardık. Deren şimdi siyah yerlerden, şuralardan kesecek arkadaşlar.
Ya git.
Şöyle önüne çevir. Önünden kes prensesim. Evet arkadaşlar, Deren şu an kesiyor. Ben çok güzel kesip yapacağına inanıyorum. Benim prensesim beceriklidir çünkü. Şimdi yan çevir. Şöyle çevir.
Nasıl?
Şuradan, evet. Oradan tuttur. Kes.
Tutulmuyor.
Dur. Birazcık şurayı kesmemişsin. Azıcık daha kes. Bak siyahın son noktasına gelmemişsin.
Tamamdır. Şimdi şöyle.
Gidelim.
Arkadaşlar dışarıda çok çocuk var. <laughs> Sesleri gelebilir. O yüzden kusura bakmayın. Çocuklar okula gitmedikleri için. 15 tatilin ilk günü çekiyoruz biz bunu. O yüzden böyle ses. Kusura bakmayın. Evet, Deren burayı kesti arkadaşlar. Sıra şurada. Sonra bunu arkasına çevirip yapıştıracağız.
Evet. Ben burada yapıştırırım. Bu benim.
Evet, Deren'e aldık makasla yapıştırıcıyı.
Hı hı.
Deren, onları keserken bizimle konuşabilirsin.
Çünkü.
Ne yapıyorsun? Nasılsın? Yaren tatile girdi.
Hı hı.
Karnesini aldı. Ne diyorsun?
Ha?
Ne diyorsun?
İyi.
Şuradan kes şuradan. Bak.
Elleme sen.
Bak şuradan kes.
Ya!
Evet, kestik arkadaşlar.
Hı.
Şimdi bunu mavi yerlerden katlayacaksın Deren ve ev oluşturacaksın.
Ben.
Hayır, dışa doğru katlayacaksın.
Dışa. Bak ben sana göstereyim mi?
Bunu ters çevir. Bak şuradan şöyle. Dur. Mavi yerde gelsin oraya.
Şu. Öbürkünü de katla.
Onu birazcık şey yapıştırdınız bak.
Bırak bir.
Dur Deren halletsin. Sen bir bırakır mısın?
Ve bırak.
Yaren tatilde olduğundan canı sıkılıyor. Deren'e çatıyor. Bir de ilk günü tatili. Anlamadık yani.
Olmadı.
Oldu.
Olmadı çünkü bak kapılar birleşmedi prensesim. Evet.
Bak bunu da hayır dur bak bak dur hayır dur hayır.
Sen bir çekilir misin? Evet. Katladın mı prensesim? Ama kapı neden böyle olmuş?
İşte oldu.
Bu kapıyı birazcık geri çekeceğiz. Bekle bir dakika. Evet. Katladık geldik. Şimdi Deren buralara yapıştırıcılar sürsün.
Nereye?
Şuralara süreceksin. Buraya yapışmış olacak. Anladın mı?
Açın.
Açayım geleyim. Bu birazcık zor açılıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Açtık geldik.
Gelin. Gelin.
Deren, abone olan kişilere teşekkürlerimizi ilet buradan. Gitgide büyüyoruz gibi.
Abone olanı,
Umarım daha da ilerleriz de. Ben destek olanlara teşekkür ederim de Deren.
bana destek olanlara şekerler.
Evet. Bize destek olan herkese teşekkürler arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kapat artık. Kapat kuruyacak.
Evet, yapıştırdık. Şimdi şu altlara sürecek Deren. Deren şuraya komple sür, tamam mı? Buraya.
Hı hı.
Sonra da üstüne direkt yapıştırırız.
Tamam. Aa, kapanıyor.
Ben sıkayım senin için.
Böyle.
Hı hı. Komple sür her yerine.
Çok sürmesin kız. Bir araya sürsün yeter.
Evet, sürdün mü Deren? Şimdi yapıştır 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 hemen. Ha, yapıştır. Evet. Evimizi bize göstermek ister misin?
Evet.
Evet arkadaşlar, gördünüz mü? Deren harika bir ev yaptı.
Evet.
Derenciğim, seni tebrik ediyorum. Nice başarılara. Arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyoruz hepinize. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Ay!
Sizleri seviyoruz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hayır, hoşçakalın demeyeceğiz.
Ne diyeceğim? Bay bay arkadaşlar.
Bir tane daha ev yapacağız.
Tamam. Bir tane daha etkinlik videosu çekiyoruz. Onu da izleyebilirsiniz.
Evet.
Bu videodan haricinde. Çak. Bay bayın. Öpücüklerini yolla. Doğum günü olanların doğum günü kutlu olsun.
Evet.
Bay bay arkadaşlar.